Evet arkadaşlar, son günlerde sizlerin severek izlediği, bizlerin oynarken gerçekten büyük de bir keyif aldığı bir Apex Legends serüveniyle daha birlikteyiz. Daha önce de söylediğimiz gibi R P seviyesinde ilk defa bir oyunda arkadaşlar sıfırlanan R P'mizle birlikte bugün tekrardan başladık ve gördüğünüz gibi gümüş birdeyiz. Yani bunun bir üstü altın olacak arkadaşlar. Eğer bu oyunda win alırsak, ben de bilmiyorum başımıza ne geleceğini ama bu oyunda win alırsak arkadaşlar çatırt diye altına geçiş yapacağız.
Dropping in, hang on.
Türkiye'de çok sayıda altında oynayan kişi var ama platinyumda oynayan kişi sayısı çok az. Ben genelde platinyum seviyesinde oynadığım için arkadaşlar çok zorlu oyunlar bizleri bekliyor. Tabi burada şunu da söyleyelim ee, kardeşlerim, yeni güncelleme ile birlikte inanılmaz şeyler gelmiş oyuna.
Round one. Beginning ring countdown.
What are you waiting for?
Ben çok beğendim gerçekten de.
An invitation? Get in the ring, compadres.
Ellerine sağlık diyoruz. Oyunu mesela Mastiff görüyor musunuz? Şeyden çıkan silah drop'tan çıkıyordu eskiden, artık direkt oyundan çıkıyor. Böyle güzel özellikler var. Tabi şunu da söyleyelim. E, Mastiff'in bir kere etkisini azaltmışlar.
Attention. First blood.
Vuruş gücünü azaltmışlar ve
Oh, someone got the party started.
drop'tan çıkan silahı normal silah yerine koymuşlar. Oyunun çok fazla yerinde değişiklik yapmışlar. Biliyorsunuz oyunda oyuncular sıkılıyorlardı. Aynı güzergahlar, aynı şeyler. Farklı bir yerler eklenmiş oyuna. Daha ben de tam olarak haritaları detaylı olarak inceleyemedim. Daha bu ilk oyunlarım yani şu anda.
Gotta hop up here. Choke.
Ee, başka benim gördüğüm oyunun ışık düzeyi biraz değiştirilmiş arkadaşlar.
Backpack here. Level one.
Sanki e, görseller biraz daha farklılaştırılmış gibi hissettim ben. Ama bununla ilgili tabii tam bir net bir bilgim olmadığı için tam bir kesin bir şey de söyleyemiyorum ama oyunun görsellerinde bir farklılık hissediyorum ben bakış açısı olarak.
Attention. There is a new kill leader.
New kill leader? <laughs> Not for long, pal.
Tabii bu benim açımdan çok iyi değil. Çünkü ben çok aşırı aydınlık gözüken oyunları pek beğenmem.
Attention. The champion has been eliminated.
The champion made a poor choice.
Kill leader eliminated.
İnşallah takım iyidir. Buraya da gelen olmamış.
Şu Lipa kardeşimiz parayı bastırmış arkadaşlar. Daha bugün R P'nin ilk günü parayı bastırmış. R P'nin tamamını satın almış. En sondaki elbiseyi bile satın almış arkadaş. Böyle oyuncular da var yani. Biz tabii Türkiye'de hiçbir oyuna, Türkiye'de değil dünyada hiçbir oyuna ben para yatırmadığım için benim için çok fark etmiyor da
Kill leader.
New kill leader, soon to be me.
gençler, genç arkadaşlar ve kendini genç hissedenler böyle şeyleri seviyor.
Tick tock, ten seconds. At least the ring's close.
Ama sistemi biraz değiştirilmiş arkadaşlar. Üst tarafa silahlar, yan tarafa şeyler konulmuş.
Ring's coming in.
Yani loot ekranı değiştirilmiş. Benim pek hoşuma gitmedi bu, öbürüne alıştığım için. Ama tabii bu daha bir basit hale gelmiş ama alışmak gerekiyor yani biraz. Bazı şeyleri değiştirmişler. Yani dünyanın en iyi bana göre Battle Royale oyunu daha da iyi olmak için çaba sarf ediyor arkadaşlar. Bu yüzden bu oyuna biraz daha hak ettiği değeri vermek lazım diye düşünüyorum.
Attention, delivering care package.
Ah, oh, care package. Sweet.
Bu arada bizim çok severek kullandığımız Peacekeeper var biliyorsunuz.
Body shield here. Level two.
Got an Evo shield here. Level one.
Aa, bu, bu benim silah ya. Buna mı geçsem, ne yapsam? Evet, ben kendi silahıma geçeyim arkadaşlar. Neme lazım bana? Bu silahlar. Benim en çok kullandığım silahlardan birisi.
Extended heavy mag here. Level three.
Şuradan bir de güzel bir. Evet, onu da alırsak. Şunu alırsak arkadaşlar mükemmel olacak. Ki aldık. Böyle paketler maketler gelmiş. Bunların ne işe yaradığını vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Size anlatacağım ama bilen varsa videonun altına yazsın o paketlerin ne işe yaradığını bilen varsa. Hediye paketi mi diyor, neyi bir şey paketi falan diyor.
Backpack here. Level two.
Yani genel olarak arkadaşlarım ben oyunu zaten beğeniyordum. Şurada yaratıklar vardı biliyorsunuz. Şuradaki yaratıkları buradan kaldırmışlar. Götürüp denizin ortasına atmışlar. Oradan da aklıma meşhur bir Türk fıkrası geldi. Türkler nokta noktasının kıymetli olduğunu bilse tuvalete yapmaz, denizin ortasına yaparmış diye bir söz vardır. Dedim herhalde bunlar Türk. Evet, hadi bakalım.
Hostile close.
Getting shot at! Throwing thermite grenade.
Fire.
Get out there and bamboozle.
They spotted me. I'm taking shots.
You got bamboozled.
Reloading.
I downed an enemy.
İşte bu da Mastiff'in
Reloading.
That one's out for the count.
vuruşu.
Good kill.
Bu da Mastiff'in vuruşu arkadaşlar işte.
Has purple shield.
There's one right here. I just gotta patch myself up. Hang on.
Wait wait, they kill each other, later we go.
Need to recharge my shields.
Firing.
Hostile close.
Opening fire. Reloading. Giving my shields a recharge.
Placing a portal. I set the portal. Round two. Beginning ring countdown.
Kill leader eliminated.
Oldu mu? Gitti mi? Ne yaptı ya? Bunda alacak bir şey yok. Şimdi bu kutu lootlarına bakın. Buralara silahları koymuşlar arkadaşlar.
One minute. Ring's not far.
Altına mermileri koymuşlar. Altına normal lootları koymuşlar. Ya gayet de güzel aslında. İşte alışmayınca biraz sıkıntı oluyor.
Target spotted. Ring's close. forty-five seconds. Yeah, I think this place needs a little more me. Opening fire. Getting shot at.
Reloading.
Getting shot at.
Throwing thermite grenade.
Less than thirty seconds. Ring's nearby.
Must go faster.
Reload.
Frag out. Grenade out.
Recharging shields. Tick tock.
Thermite grenade. Taking fire.
Opening fire.
<laughs>
Warning. Ring movement in progress.
Ring moving now. Rápidamente.
Reloading.
Close door. I got some bad guys here.
Re- Attention. Delivering care package.
I bet that care package has some sweet gear for us.
Şuradan bir iki tane fırlatacak bir şey bulalım ya.
Opening fire.
Faking them out with a decoy. Someone's got to take out the new kill leader. They're too cocky.
The champion has been eliminated.
Let's be honest. I faster, faster, faster.
Going to phase. Beginning ring countdown.
Ugh, downed an enemy. Reloading.
We've got company. Taking fire.
Took down another.
Reloading.
Reloading.
Giving my shields a recharge.
Getting health back.
Reloading. Kill leader eliminated.
One sec, healing up. And just like that, we took out the kill leader. Great job.
Taking fire. Down that one. Amigos, let's go here.
Reloading.
They're not getting back up from that.
I knew you were an asset to this team.
Patching myself up.
Shake a leg. We've only got a minute, and the ring's right there.
Önemli olan o değil ki.
Ha! Hitting the eject.
Önemli olan bunu kurtaran nerede?
<laughs> forty-five seconds till ring close, amigos. Don't make me carry you.
Enemy spotted. It looks small. Opening fire. Reloading.
Whole squad's down. We made the right choices. Less than thirty seconds. Rings nearby. Reloading.
Evet, bu da buradaymış.
Sending out another me. Damn it, he's good looking. Ten seconds. The ring is basically knocking on the door.
Güzel, bunları aldık. Şunu da bir alalım kardeşim sen. Hmm, tamam.
Warning. Ring closing.
Evet, güzeliz. Her şeyimiz yerinde.
Wake up, ring's moving. That thing hurts.
Care package being delivered.
Yo, we should def check out that care package. We could check out here. Ha! Hit the ejector seat. <laughs>
Round four. Beginning ring countdown.
What do you think is over here? We could check out here.
Okay, we've got trouble.
Spotted one.
I hear you. Engaging. Let's go over here.
One minute. Ring's pretty close.
<laughs> Hitting the eject button.
forty-five seconds. Ring's not too far. I'm okay with that.
Ring's around the corner and we've got thirty seconds. Mira, someone's out there. They're far. Oops, never got an enemy out there.
No, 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 no. Don't shot. They kill each other. Okay, wait.
Ten till ring closes.
Punching a tunnel.
What do you think is over here?
In progress.
Ring's moving.
Portal's ready. They spotted me. I'm taking shots. Opening fire.
Yeah, getting shot at.
Phasing.
Down to bamboozles for the fools.
Taking fire!
Using the decoy escape.
Reloading. Killed an enemy. Need to recharge my shields.
Reloading. Just gotta patch myself up.
Round five. Beginning ring countdown.
That one's out for the count.
I knew you were an asset to this team.
They spotted me. I'm taking shots. Whole squad's down. We made the right... Patching myself up.
Someone's out there!
Last two squad over there.
One minute, ring's not far.
Wait. And we will punch. Okay.
Taking fire! Firing!
Ring's not too far. forty-five left.
Recharging shields.
Adamın ağzını kırdım ya. <laughs> Arkadaşlar nasıldı?
Charging on my shields.
Bam to the woozle. Sending out a decoy.
Adamın var ya bildiğin.
thirty seconds until the ring closes. You like cutting it close. Enemy spotted over there!
Don't go, wait, only wait.
ten till ring closes. What do you think is over here?
<laughs> You got
Getting shot at.
Warning, ring movement in progress.
Ring's coming in.
I think this place needs a little more me.
Come, come.
Yeah.
We could check out here.
Recharging my shields.
Firing.
Opening fire. Getting shot at.
Reloading. Enemy down.
Reloading.
They're dropping. Down another.
Reloading.
Beginning ring countdown.
Killed an enemy. Heads up. Not all of us are in the ring.
They're not getting back.
Whoa, we got another squad here.
Need to recharge my shields.
Recharging shields.
Taking fire! Frag out! Charging up my shield.
Punching a tunnel. One minute. Ring's pretty close. Portal placed.
Getting shot at! Throw an arc star! Throw an arc star!
They spotted me. I'm taking shots.
Enemy down.
Hostile close.
Bam! There goes a boozle. Boo, something like that.
Re-
They're shooting at me? Let's go here.
Opening.
Ugh, I'm down.
Shots fired, and they're hitting me.
Getting shot at.
Giving my shield to recharge.
Healing up. Eyes are open though.
Lord, come here, come here, Lord.
I'm the kill leader. How about that?
Lord, come here. I am cover.
Getting shot at!
Ring movement in progress.
Recharging shields.
Reloading.
Decoy escape deployed.
Aki, got trouble here. Bad guys, let's do this.
Shots fired, and they're hitting me.
Round seven.
Reloading. Bam goes the boozle.
Beginning ring countdown.
Recharging shields.
Enemies right here. Cancel that.
Giving my shield to recharge.
Firing.
We've got company.
We have a winner.
Evet arkadaşlar. Güzel bir birincilikti bana göre. İşte yeni sezon, işte yeni sezonun en iyi
G G.
You are the Apex Champions.
killerinden birisi arkadaşlar. Thank you, very good game. Thanks a lot. I have got YouTube channel. It is named DoctorDonate. Have a good days. Evet arkadaşlar, mükemmel bir oyundu. üç killim var, bin yirmi dört hasar var. beş kill var, bin iki yüz dört hasar var. beş kill var, bin dört yüz yirmi üç hasar var. Resmen temizlik yaptık. Bakalım arkadaşlar, bu videoda sizin için hediyemiz olsun. Bakalım rankımız arttı mı artmadı mı? Gerçekten bu tesadüf oldu. Ben rankımızın arttığını düşünüyorum. Ee, Silver'dan Gold'a geçtiğimizi düşünüyorum. Ama bakalım, sonuca bakalım hep beraber. İnşallah artmıştır arkadaşlar. Ee, böylece size de güzel bir hediyemiz olmuş olur. Evet, iki yüz puan verdi. Artmadı arkadaşlarım. iki, iki yüz, e, iki bin yedi yüz kırk birde kaldı. E, kırk puan daha ihtiyacımız oldu. Artık yapacak bir şey yok. Biz rankımızı yükseltmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda, bir başka, e, Apex serüveninde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolara yorum atmayı ve bizlere mesaj göndermeyi unutmayın. Bu videolara yaptığınız yorumlarla bizimle birlikte Apex ve P U B G Mobile oyunları oynayabilirsiniz. Hadi eyvallah dostlar. Güzeldi değil mi? Chat'teki arkadaşlar nasıldı? Naz mükemmeldi demiş. Evet, Enes Çetin P U B G olacak mı demiş. Evet arkadaşlar, güzeldi bence de. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.